Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden pubg Mobile lobi trollerine devam ediyoruz. Bugün yoldaşımızla yeni aldık. Bak sandık açılımını çektim, hemen direkt yoldaşa geçtim dedim. Kimsenin haberi yokken bir girelim böyle bir lobi trollde neler var neler yok bir bakalım dedim. Aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsin. Eğer ki kanalımıza abone değilsen abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tür videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Niye bu kadar hızlı konuşabiliyorum? Aşağıdan like atarak destek olabilirsin. Bay bay. Ali dur! Ali! Ali dur! Ben niye bay bay dedim? Video bitmek.
Burayı terk et!
Ne isteyeceğim?
Popülerlik atar mısın?
Ha, Senin derdin aleyküm.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
İyi, otuz bir çek.
En zengini sensin tamam mı? Pamdo.
Selamünaleyküm.
Eşek.
Aleyküm selam. Ne haber abi?
Aleyküm
Abi ne yapıyorsun abi?
Sizden ne haber?
Abi yar.
Ya abi git. Bitti mi?
Evet.
Tamam. Bittiği için mi bitti, bitmediği için mi bitti? Bittiği için bitiyorsa niye bitti oluyor? Bitmediği için bitmezse niye bitmiş gibi gözüküyor?
Abi arkadaşlar kabul etsene.
Bittiyse bitmiş gibi, bittiyse bitmiş gibi, bittiyse bitmiş gibi, bittiyse bitmiş. <laughs> Ne diyorsun?
Yapamadın. <laughs> Ya ya öyle değil, böyle yapılır. Videoda elli tane sansür oldu senin yüzünden.
Abi, Aziz izleyiciler sana abone oluyor, sen onlara bir şey yapmıyorsun. Hayırdır lan? Hayırdır lan? YouTuber'lar full şey dileniyor. Like dileniyor. Hayırdır lan?
Ayıp değil mi lan?
Bir araba at. Ben araba istiyorum abi.
Tadı kaçtı bu işin.
Söverdim onu.
Ya niye sövüyorsun herkese? Ayıp değil mi?
Sövmüyorum ki kanka.
Az önce sövüyorum dedin. Duydum.
Niye? Ya sen yanlış anladın.
Nasıl yanlış anladım ya? Dedin ki her gelene sövüyorum dedin.
Öyle bir şey söylemedim.
Ne dedin ya?
Ben senin yerinde olsam söverdim dedim.
E tamam, demek ki sövüyorsun.
Yok.
Hoş geldin. Uf üf.
Hoş bulduk. Ne haber?
Vallahi iyidir, senden ne haber?
Ben de iyidir. Ali Köken mi?
Kral sen nereden geldin ya?
Aman aman nereye geldik bir anda?
Bayraktan.
Allah Allah.
Hı.
Maçı başlatmıştım.
Valla maça daha yeni girdin gözüküyor. Ali Köken TikTokçu değil miydi ya?
Merhaba.
Merhaba.
Oda kartım var mı?
Oda kartım var.
V S atalım mı?
Hayır.
Allah! Ölüm duramaz. Geliyor yine peşinizde koşa koşa kar. Nereye kaçsam nereye saklansam boş.
Videonun buradan sonrasını sonradan çekiyorum çünkü onu ayrı gün denedim, bunu ayrı gün denedim. Böyle olabildiğince video tek seferde komik olsun diye uğraşıyorum, haberiniz olsun. Yani sizi sıkacak bir video yayınlamak istemem.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ama Türk Özlem gelmiş. Özlemciğim hoş geldin hayatım.
Ne hayatı be
Bu kadar hızlı yürümezsin ya.
Ambarda çok güzel V S'ler atıyorduk abi.
Selamünaleyküm.
Çok güzel video çıkarttım. Bir baktım.
Aleykümselam abi.
Ekran kaydını açık un ay şey açık unut şey yapmamışım, açmamışım. Ekran kaydını açmamışım.
Abi oynayacak mı?
Seni hiç alakadar etmez.
Az insanlar gelsin sohbet edelim. Malum benim bayrama kimse gelmiyor. <laughs>
Bayramda kimse gelmiyor mu?
Bayrama kimse gelmiyor. Ne bayram?
He ben bayram anladım bir an.
Ne yapıyorsun dedim.
Niye atıyorsun?
İyidir, siz ne yapıyorsunuz?
Kendine çıkıyor.
Gel oğlum gel.
Eee.
Kimi çağırıyor?
Tövbe ya.
Köpek var ya bir tane ufak onu.
Hani köpek? O kurt.
Kurt mu?
He kurt.
Gözler görmeyince böyle oluyormuş işte.
He.
Ya
Yaşlandık ya.
Yaşlandın.
Kanka kimin spreylerini izledin de kör oldun ya.
Kardeş yaşlandık yaşlandık çalışmaktan.
Ha ondan yani.
Evet tabii daha iyi ya.
<coughs> Allah canınızı almasın.
Daha işten yeni geldim.
Ne işte çalışıyorsun?
Nerede çalışıyorsun?
Playboy'um.
Ne ne boysun?
Hmm. Playboy gece kulüplerinde çalışıyorum.
Oo gece kulübü.
Çok sıkıntılı çocuksun bu zaman.
Çok mu sıkıntılıyım? Yok be dayı niye?
Kardeşim ses var mı?
Var.
Oynayacaksın mı?
Olur. Dedikten sonra benim kaçış şeklim.
Evet. Normalde biliyorsun atarım. Yani sorun olmaz yani benim
Evet, biliyorum biliyorum. Teşekkürler.
Ne demek ya.
Neyse azıcık da olsa gönlümü aldın gibi. Ama azıcık.
Ben kaldım kardeş.
Dur.
Gülme.
Al sana bir tane daha bir tane daha uçak.
Öf uçağa bak be.
O uçağı al. O, o uçağı al. En müsait bir yerine.
Tamam sen gözünü silsene bunu. Hani yarın yapacağım mı kabak şeyi kavurması mıydı neydi?
Kabak kavurması mı?
Sote. Anne, anne midem bulanıyor yemin ederim. Sote. Ondan yap anne.
Patates de kızarsın.
Ya sen karışma ya.
Ya ama niye?
Ya şunu at valla midem bulanıyor ya. Bir de tatlı tatlı konuşmaya çalışıyor.
Kim ben?
Evet. Kim bu arkadaşın mı?
Bir şey demedim ki ben. Ben bayrak atmışsınız geldim kabak kızartıyor musun? Patates de kızart dedim yani.
Tamam kardeşim. Anne tamam mı?
Oğlum heyecanlanma lan.
Aa, Ali Bey.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Sen Arap mısın? Benim sesim gelmiyor mu?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Abla odayı bana ver.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Geldin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Ne yapıyorsun?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Hiç öyle biz de oyun falan devam ediyoruz.
İyi güzel.
O ne lan o şey? P U B G Mobile yıldızı ne lan?
Ne?
Ne?
O ünvanı nereden aldın dayı sen?
Oyunda.
Oyunda.
Nereden?
Bilmiyorum, başarımlardan geldi.
Başarımlardan geldi.
P U B G Mobile yıldızı. Bir baksana bir ünvanlardan.
Evet.
Nereden alınmış?
Bakayım.
Bakayım.
Niye yok mu sende?
Niye yok mu sende?
Ne bileyim abi, ben ilk defa gördüm o ünvanı.
Bilmiyorum, ben tekli rank kastığım için belki ondan gelmiştir.
Belki ondan gelmiştir.
Sen şey yap, ünvanlardan gir kanki ona.
Hı hı.
Orada yazar ünvan açıklamasında işte bilmem ne yaptığından dolayı aldım.
Ee, P U B G Mobile içerik üreticisi yazıyor.
İçerik üreticisi yazıyor.
Adam.
<laughs> Ne oldu?
Helal olsun dayı oğlu sen.
Ne oldu?
üç senede elli yedi bin abone az ama yani ben sana söyleyeyim. Bu çocuk patlayamamış kardeş.
Ne, ne
Kanka biz patlayamadık, Biz yerimizde sayıyoruz.
lazım.
Biz yerimizde sayıyoruz.
Sen içinde patlamış senin şeker.
Bak o da olabilir. İçimde bumladım ben.
Bak, İçimde bumladım ben.
Ha, vallahi billahi.
Aa, P U B G Mobile yıldızı geldi lan.
Merve sana
Selamünaleyküm.
Kim ya?
Bu. Aleykümselam. Hangi YouTuber'sın reis sen?
YouTuber, normal YouTuber yani.
Abi.
Efendim?
Four square four. Abi bana, abi bana ucu atsana.
Sana niye ucu atacağım ben?
Okay. E, çok param var.
Hani çok param var.
Abi,
benim niye haberim yok?
Senin çok paran var.
E benim niye haberim yok bundan?
Benim Sude çıkıyor. Don bir de benim Sude çıkıyormuş. Kendimi keserim ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Sude, Sude görünce dayanamıyorum biliyor musun?
Niye?
Çok hatıralarım var Sude'de. Hayatımı
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyi.
Güzel.
Nereden katılıyorsun yarışmamıza?
Niğde'den katılıyorum. Sizin yarışmanız nerede?
Bizim yarışmamız Muş. Muş'un bir köyü.
Hangi köyü? Ne yaşıyoruz? Abi daha sormadan maça başlatıyorlar. Çıktım diye eksi üç eksi üç liyakat yiyorum ya. Liyakatım doksan dörde düştü. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.